Eğer eviniz için doğru mobilyayı doğru fiyata almak istiyorsanızsa lazım olan videoya tıkladınız. Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün biz iç mimarlık ve mobilyalandırma hakkında A'dan Z'ye lazım olan bilgileri vereceğiz. Evvela lazım olan üreticiyle çalışmanız. Çünkü al satçı her zaman size problem yaşatabilir. Termin konusunda bugün bir üretimden alıp size satıyor, yarın diğer üretimden size alıp satacak ve bu başka ürünü, yani gösterilen değil diğer bir ürünü size vermesine sebep olacak. Diğer bir husus fiyattır. Aynı ürünü size 10 kat daha pahaya verecek. Çünkü mecburen bulunduğu yerin kirası ve diğer maliyetleri mobilyanın üstüne koyarak size satıyor. Ancak üretimle çalışsanız daha iyi şartlarda mobilyanızı hem fiyat açısından hem kalite açısından hem de düzgün terminde alabilirsiniz. Diğer bir husus katalogdan, ki burada çok bir seçim şansınız olmayacak. Standart ölçüyü, standart ürünü çok az bir çeşit kumaş farkıyla, renk farkıyla alabiliyorsunuz. Hatta bazen dolabın, ondan sonra karyolanın çeşidi bile olmuyor. Gidip aynı modeli alıyorsunuz. Ancak özel üretim mobilyayı seçersenizse evinize uygun ölçüler, renk, kombinasyon, perdeyle, avizeyle, yani istediğiniz iç tasarımı canlandırabilirsiniz. Şu an biz neyi anladık? Üreticiyle çalışmak, özel ürün almak. Bu sefer özel ürün aldıkta anlamak lazım hangi bütçede bir ürün arıyorsunuz. Çünkü Bentley'i Hyundai fiyatına alamayız. Bunun için kullandığımız kumaş, ağaç kalitesi, ondan sonra metal, yani bu paslanmaz metal olabilir, normal metal olabilir, MDF veyahut sunta, bu gibi detaylar fiyatı çok etkiliyor. Uygun bir şey arıyorsanızsa uygun kumaş, daha düşük kalite ağaç, normal standart metal, sunta gibi malzemeleri kullanarak fiyatınızı aşağıya çekebilirsiniz. Ancak daha üst kalite bir şey arıyorsanızsa daha pahalı kumaş, örnek 5 dolarlık ithal bir kumaş değil, 20 dolarlık bir kumaş kullanarak, ondan sonra birinci, ikinci sınıf gürgen ağacı kullanarak, paslanmaz metal, yani normal metal değil, paslanmaz titanyum metal, bu gibi ürünleri kullanarak ürününüzün kalitesini yukarı çekebilirsiniz. Eğer ise ortada bir şey istiyorsanızsa hem uygun fiyat hem uygun kalite, bu detayları bir bir seçmeniz lazım. Anlamanız lazım ki modern bir ürün istiyorsunuz, klasik bir ürün, avantgard bir ürün, bunlara istinaden malzemenizi seçmelisiniz. Ve bunların tümü için bize müracaat edebilirsiniz.
Danışmanlık hizmetlerimiz mevcut ücretli bir şekilde, ancak bizden ürün alırsanızsa bu sizin yani projenizden ıskonto olacak. Örnek danışmanlık ücreti 10 TL. Bu 10 TL sizin, örnek olarak söylüyorum, bu 10 TL sizin projenizden ıskonto edilecek. Tabii ki eğer projenizi, siparişinizi bizden geçsiniz. Danışmanlıkta tüm detayları, yani malzeme seçimi, tarz seçimi, klasik ürün, modern ürün, ondan sonra mobilyalandırma, lazımsa render ve odada mobilyanın uygulanmasını canlandırmak gibi hizmetleri sizlere veriyoruz. Ayrıca bizim Instagram ve TikTok kanallarımızı takip edebilirsiniz. Orada yaptığımız bazı işleri paylaşıyoruz. Arkadaşlar bugün anlatmak istediklerim bu kadarıydı. Umarım video sizin için faydalı oldu ve eğer faydalı olduysa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.